Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yunus Hoca ben. Beni bilenleriniz bilir, bilmeyenlerle de bir tanışmış olalım arkadaşlar. Ee, öncelikle kanalıma abone olan arkadaşlara bir teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. üç tane videoyla bu kadar çok abone kazanmış olmak benim için bir gurur kaynağı. Ee, bildiğiniz üzere benim kanalım bir eğlence kanalı. Eğlence videolarından oluşmakta. Her ne kadar oluşmakta desek de topu topu üç tane <laughs> videomuz var. Ee, bu videolar eğlence videosu olmasının yanı sıra benim için ayrı bir özellikleri de var onların. Ee, bir anı videosu olma özelliği de taşıyorlar. Ee, bu videoları biz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlamak amacıyla Kurşunlu Tevfik Fikret İlkokulu, Ortaokulu öğrenci ve öğretmenleriyle çekmiştik. Onların katkıları, emekleri olmasa bu videoları arkadaşlar ben tek başıma çekemezdim. Buradan da hepsine selam söylemek istiyorum. Ee, tabii arkadaşlar hani bu videoları çektik, hoş izledik, çok güzeller. Fakat e, bunları çekme süreçleri öyle çok kolay değil. Yani üç hafta beş hafta gibi bir süre gerekiyor. Çünkü öğrencileri ayrı ayrı organize etmemiz gerekiyor. Öğretmenleri ayrı ayrı organize etmemiz gerekiyor vesaire vesaire. Çok uzun bir süreç alıyor. O yüzden de çok az video var. Tabii öğrenci arkadaşlarım benden bu videoların devamını istiyorlar sürekli olarak ki abonelerim de istiyordur biliyorum. Bu videoları ben çekeceğim inşallah en yakın zamanda. Elimden geldiğince de e, çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Fakat arkadaşlar bildiğiniz üzere e, ülkemizde malum bir koronavirüs salgını var. Bu salgın sebebiyle de arkadaşlar okullarımız tatil oldu. Okullarımız kapandı. Ee, tabii okullarımız kapandığı için biz öğretmenler olarak öğrencilerimizden ayrı düştük. Bu şekilde bir ayrı düşmek insana gerçekten üzüyor. Yani e, keşke hani böyle bir şey olmasaydı da biz öğrencilerimizle birlikte derslerimizi işleseydik. Maalesef bir salgın var ülkemizde. Tabii arkadaşlar bu salgın sebebiyle buradan da bir çağrıda bulunmak istiyorum. Hiçbirimiz arkadaşlar evden çıkmayalım. Hem sevdiklerimiz için hem de sağlığımız için arkadaşlar. Ee, tabii kimse evden çıkmıyor. Öğrencilerim de evden çıkmıyorlar. Ee, artık hani evden çıkmadığımız için de biz de ne yapıyoruz? Film izliyoruz, dizi izliyoruz. Ondan sonra hani nasıl söyleyeyim, başka işlerle evde uğraşmaya çalışıyoruz. İşte müziktir ve benzeridir vesaire. Tabii e, bunları yapan kişiler bizleriz. Hani büyükler. Ama öğrencilerin arkadaşlar böyle hani eğlenceye, e, işte oyuna, internete ve benzeriye ben çok fazla yüklenmemesini istiyorum. Çünkü onların bir sorumluluğu var. Yani okullar tamam tatil edildi, bir ara verildi ama bu kısmi bir ara. Sonuç itibariyle devletimiz hani sağ olsun var olsun E B A üzerinden öğrencilere işte ders videosu üretiyor. Ondan sonra e, konu özetleri, testler ve benzeri bir sürü etkinlik yapıyor.
Ee, öğrencilerimin öncelikle bunu bir tatil olarak algılamamasını istiyorum ve E B A üzerinden derslerine çok dikkatli bir şekilde çalışmalarını istiyorum. Ee, tabii e, E B A'dan çalışan öğrenci arkadaşlarım hani sonra bana geri bildirimde bulunuyorlar. Hocam diyorlar biz E B A'dan çalışıyoruz işte bayağı şöyle şunu yaptık bunu yaptık ve benzeri diye. Fakat hani anlamadığımız birkaç nokta oluyor dediler. Bana da mesaj attılar. Hocam diyorlar işte hani ders e, videosu anlatsanız siz nasıl olur falan diye. Şimdi benim kanalım bir eğlence kanalı. Eğlence kanalı olduğu için de ders videosu nasıl atsam nasıl olur diye düşündüm. İşin gerçeğini söylemek gerekirse hani olur mu olmaz mı diye. Fakat e, tabi abone olan e, kişilere de baktığımız zaman hani az çok onlar da öğrenci. Yani hep böyle e, derslerine girdiğim yaş seviyesindeki kişilerden oluşmakta. Ben de düşündüm. Dedim ki kanala madem öyle arkadaşlardan da böyle öğrencilerden de böyle bir istek var. Matematik ders videosu atacağım arkadaşlar bundan sonra. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmak istiyorum. Tabi bu matematik ders videolarını sadece hani ortaokul öğrencileri değil, açık öğretime hazırlanan kişiler de izleyebilir. Bunlar anneleriniz, babalarınız da olabilir arkadaşlar. Bu şekilde sizlere yardımcı olacağım. Ee, videoları da en yakın sürede atmaya başlayacağım arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olur, yararlı olur diyorum arkadaşlar. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Video hani atacağım. İçeriği nedir ne değildir onunla alakalı kısa bir bilgilendirme olsun istedim size. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.